Merhaba hocam, sizi tanıyabilir misiniz?
E, merhaba, ben e, Doktor Mehmet Ali Acar. E, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım e, ve el, el üst ekstremite cerrahisi yapmaktayım. E, Özel Meram Akademi Hastanesi'nde çalışmaktayım şu anda.
Size bir hasta gelmiş hocam. Bu hasta hakkında bir bilgi verebilir misiniz?
E, hastamız yanık sekelli bir hasta. Daha önceden zaten birçok defa ameliyat olmuş. E, bize de e, elindeki yanık sekelleri sonrasında geldi. E, parmaklarında e, deformiteler gelişmiş her iki elinde de. E, parmaklarının bazılarının uçlarında amputasyon dediğimiz e, güdükleri vardı ve parmakları e, elin sırtına doğru e, artık e, yer değiştirmiş ve eklemleri yerinden çıkmıştı.
Sizde yapılan müdahalede daha önceden hareket mi ettiremiyordu hocam?
Hasta, ya hasta yanık sekelli olunca tabii bu hastalarda kontraktür dediğimiz kasılmalar oluyor. Bu kasılmalar sonrasında da deri, deri çektik sıra e, eklemlerde hem hareket kayboluyor hem de eklemlerde yerinden çıkmalar ol, olmakta. Biz de bu hastada e, eklemdeki çıkıklarını, e, ciltteki kontraktür dediğimiz kasılan dokularını e, gevşettik ve bu şekilde e, şey yaptık. E, gevşeyen dokuların tabii yerine konulması da gerekiyor. Yani şimdi burada e, kasılmış bir doku var ve bu dokuyu açtığın zaman o bölgede bir boşluk gelişiyor. E, tabii e, kirişleri de, tendonları da tabii bu, hasta, bu hastalarda hasarlı oluyorlar. Onların da eklem, hem eklemleri yerine oturtuyoruz hem de o kirişlerini yerine koyduktan sonra da üzerine o e, sağlıklı bir doku getirmek gerekiyor. Çünkü bu hastalarda deri yamaları çok fazla yapıldığı için e, deri yamaları artık bu bölgede işlev görmüyor. O yüzden başka bir yerden sağlıklı bir doku getirip e, üzerine e, daha e, yumuşak ve e, kasılmalarını engelleyebilecek bir e, rekonstrüksiyon yöntemiyle e, çocuğun ellerinin, e, parmaklarının hem çıkıklarını yerine oturttuk hem de e, yumuşak dokusunu rekonstrükte ettik.
Ne kadar bir zaman sonra e, bu şey işlem yani tamamen kavrayacak, elini alacak?
Şimdi tabii hastanın beklentisi e, normal günlük yaşamda elini tamamen kullanmak değil. Çünkü bu hastalarda bayağı büyük sekeller meydana geliyor. Biz bunu e, günlük aktivitede hem yardımcı el olarak hem de işte ince fonksiyonlarda elini daha rahat kullanabilmesi amaçlı yapıyoruz ve günlük yaşamını idame etti, sürdürebilmesi için yapıyoruz. E, hiçbir zaman tabii ki bazı yanıklı hastalarda, e, özellikle kötü ve derin yanıkları olan hastalarda e, eskisi gibi olma ihtimali tamamen olmuyor. E, elimizden geldiğince fonksiyonel bir e, el elde etmeye çalışıyoruz bu hastalarda.
Öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Bir süreci anlatır mısınız? Kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, ben Ayşegül Aksu, sağlık yöneticisiyim. Ahmimder Genel Başkanıyım. Eymen oğlumuz yaklaşık dört yıl önce evde çıkan bir yangın sonucunda babasını, kardeşini, abisini, ablasını <clears throat> yanarak kaybetmişti. Ve kendisi de maalesef neredeyse tüm vücut yanık bir şekilde kurtulmuştu. Eymen'in birçok ameliyatı başarıyla gerçekleştirildi. Bize ilk başvurduğunda çok kötü durumdaydı. Bizim tek tıkandığımız konu ellerini, parmaklarını tam kullanamamasıydı. Yani bir şeyi en azından bir bardağı almasını biz çok istiyorduk. Ve üç yıldır yaklaşık biz bu konuyla ilgili birçok doktora gittik. Türkiye'de hemen hemen gitmediğimiz doktor kalmadı. Ancak sadece parmaklarını açabiliriz. Ancak herhangi bir şekilde fonksiyon sağlayamayız demişlerdi. Bir gün şans eseri çocuklarla birlikte yine yanık çocuklarımızla Artvin'e gittik ve orada yaklaşık yirmi beş otuz çocuğumuz vardı anneleriyle birlikte. Bir anne gelerek, benim oğlumun biliyor musunuz hiç parmakları yoktu. Yıllar önce Konya'da Profesör Doktor Mehmet Ali Acar hoca yapmıştı. Acaba bir gönderseniz mi ya da siz bir gitseniz mi dediler. Biz önce bir araştırmaya girdik. Tabii her araştırmanın sonucunda e, Mehmet Ali Acar hocamızın çalışmalarını hayretlerle inceledik. Sadece bizim vakalarımızda Eymen değil, hemen hemen bin tane çözümsüz dediğimiz vakanın da çözümünün hocada olduğunu öğrendik. İlk Bismillah'ı kendi manevi oğlumla yaptık ve hiç kimse buna el atamıyorken, bu taşın altına elini koyamıyorken Profesör Doktor Mehmet Ali Acar Meram Akademi Hastanesi'nde bu taşın altına elini koydu. Çok riskli bir ameliyattı. Bu sebeple zaten kimse istemiyordu. Serbest flap yaptı ve çok şükür tuttu. Artık Eymen parmaklarını kullanabilecek, artık bir şeyi rahatlıkla kavrayabilecek. O bir bardak suyu içmesi bile bizim için hayaldi ve bugün o hayal gerçek oldu. Bu anlamda ben Meram'da, Konya'da bizi hiç yalnız bırakmayan e, halka da çok teşekkür ediyorum. Çünkü Eymen'in malum durumdan dolayı ziyaretçisi olmadığı için e, bütün Konya akın akın buraya geldi. Elinde termosla çay demleyen ablalardan, evinde börek yapıp gelenlere kadar anneyi hiç yalnız bırakmadı. Ya ben çok teşekkür ediyorum. Hem Meram Akademi hastane personellerine, hem Konya halkına, hem kıymetli doktorumuza gerçekten bir çocuğun hayalini gerçekleştirmiş oldu. Kendisinin yedi sekiz saatlik süren bir ameliyatıydı. yedi sekiz saat vaktini ayırdı ama bizim bunu bir ömür boyunca minnettarlığını yaşayacağımız bir duruma soktu. Çok teşekkür ediyorum ben. İyi ki varsınız. Ne balığı varmış? Oraya değil.
Başladık mı?
Ne balığı varmış?
Ee, Japon balığı.
Peki sana mı verecekler?
Evet.
E bu hastane sana bir sürü hediye verdi. Biz nasıl götüreceğiz onları?
Bilmem.
Hemşirelerin verdikleri var, güvenliklerin verdikleri var, o gelen ziyaretçilerin verdikleri var.
Evet.
Özel bir tane de araba mı tutsak bu kadar hediye götürmek için?
<laughs>
Bu ne ya? Peki bütün illerde ameliyat oldun. Konya'da, Eskişehir'de, Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da, Urfa'da. En çok nerede keyifli geçti?
Burası. Çünkü burası neden sevdim biliyor musun Ayşegül abla?
Neden?
Çünkü benim bir tane hayvan e, bakma hevesim vardı. O yüzden burada hayvanım olduğu için çok mutluyum.
Ben de burada okumuştum.
Hayvan sever çünkü, değil mi?
Dört yıl burada okumuştum. Ben de neyi seversem burası hemen hallediyordu.
Hı.
Konya güzel bir şehir. Mevlana'dan dolayı herhalde herkesin her istediği olduğu bir şehir burası.
Evet.
Konya'yı bence unutmayacaksın. Artık bir ameliyat dendiğinde hemen Konya isteyeceksin gibime geliyor.
Hı hı.
Ay, o zaman geleceğiz artık.
Evet.
Peki diğer kardeşlerim var. Senin ameliyatını bekleyip de aynı durumu yaşayan, buraya gelmek isteyen binden fazla biliyorsun, hastanede görüyorsun. Onların ameliyatı için buraya gelirken seni de mi getirsek?
Olur.
Olur da nasıl bu sefer başka şeyler de verirler, nasıl götüreceğiz onları? Özel araba mı tutalım bir tane, bir tane daha? Bir tanesi bizi götürsün, bir tanesi de sana verilen hediyeleri götürsün o zaman.
Bence araba yerine tır alalım. <laughs> Evet.
Aha, tırla gidelim direkt. Taşınacak mıyız? <laughs>
<laughs>
Ne Konya'ymış. O kadar ilde ameliyat ol. Hemen hemen her ilde bir ameliyatın oldu. Ama Konya'yı en çok sev. Hem de benim okuduğum yeri, dört yıl burada okuduğum yeri sevdin.
Evet.
İkimiz de aynı şehri sevdik.
Hı hı.